İmkanı bulmuştum. Bugün de evi ziyaret ederek annesine de tekrar bir geçmiş olsun dedik. Hepimizin beklentisi hem de üstelik bir hukukçu olarak tutukluğun bir tedbir olması, delilleri karartma ihtimali olmaması nedeniyle mutlaka tahliye edilmesi gerektiğini düşünüyoruz ve bunların iktidara da zarar verdiğini düşünüyoruz ve haksız tutuklama olduğundan da şüphemiz yok. Bir an evvel kendisinin tahliye edilmesini ve hem ailesinin hem de partisinin başına geçmesini, ülke içinde kendi taleplerini, dileklerini bir an evvel toplumla paylaşmasını diliyoruz ve kendisine buradan tekrar geçmiş olsun diyoruz.
Evet, ne yazık ki haksız, hukuksuz yargılamalar, tutuklamalar, iddianameler gündemimizin ve günlerimizin normal akışının bir parçası olduğu günler, aylar yaşıyoruz. Çok üzücü, memleketimizin çok derin sorunların olduğu bir dönemde yargının, siyasetin, iktidarın bir aleti gibi hareket ettiği hususlar hepimizin canını yakmakta, milletimizin huzurunu kaçırmakta. Elbette Türkiye'de bir siyasi partinin genel başkanın hukuksuz bir biçimde tutuklanması sadece o siyasi partinin ya da genel başkan vekilinin ya da genel başkanının konusu değildir ve olamaz. Hepimizin konusudur. Çünkü bu bir demokrasi ve hukuk sorunudur. Bu anlamda biz elbette hem Ümit Özdağ'ın hem Zafer Partisi'nin yanındayız. Bu ülkede siyasetin özgür bir biçimde yapılması ülkemizin kalkınması demektir. Bu yönüyle bugün açıkçası buradayım ve kıymetli Genel Başkan'ın çok saygıdeğer annesi Gönül teyzemizin ellerinden öptük. Hem duasını aldık hem çok güzel önerilerini, tavsiyelerini dinledik. Çok kıymetliydi. Kabul ettiler. Çok teşekkür ediyoruz ve sağ olsun daha önce Mansur Başkanımızın zaten ziyaret ettiğini biliyordum. Kendisiyle konuştuk ve birlikte ziyaret etme kararı almıştık. Onu da bugün gerçekleştirdik. Kendisine de teşekkür ediyorum. Tabii bugün bizi ağırlayan değerli Zafer Partisi Genel Başkan Vekilimize de teşekkür ediyoruz. Bu arada şunu da ifade etmek isterim. Ne yazık ki ben de kendilerini Silivri'de ziyaret etme arzusunda oldum.
Sadece onu değil, biliyorsunuz belediye başkanlarımız var, basın mensubu dostlarımız var, benim çalışma arkadaşım Tayfun var. Neredeyse bir yıla yakındır muhtelif kişilerle ilgili muhtelif görüşme taleplerimize olumlu cevap alamadık. Tahmin ediyorum Sayın Genel Başkan için de ya 3 ya 4 kez yazılı talep etmemize rağmen bir dönüş alamadığımızı da ifade edeyim. Yine talep ettik yakın zamanda. Eğer görüşme talebimiz olumlu görülürse hızlıca ziyaret edeceğiz. Bu hukuksuz uygulamanın da bence gereksiz uygulamanın da altını çizmek isterim. Umarım bir an önce özgürlüğüne kavuşur.
İnşallah. İnşallah.
Efendim, sabah saatlerinde avukatlarınız diplomaya ilişkin hukuki bir açıklama yaptılar. Hukuki yönden bir basın toplantısı yapıldı ama siz siyaseten neler söylemek istersiniz? Keza soruşturmalar arka arkaya geliyor ve siyasi yasak talepleri var. Son olarak da diploma yönünden yapılan tartışma.
İşte trajikomik olaylardan biri daha, yani bir diploma meselesi üzerinden açıkçası bu yalanı, bu iftirayı defalarca yazan, çizen ve bunu gündeme taşıyan insanlarla ilgili de en üst seviyede dava sürecini başlatacağımı da buradan ifade etmek isterim. Ve bu yalanı, bu iftirayı yazan insanların da davet edilmelerine rağmen farklı bahanelerle bugün bu süreci dinlememelerini tamamen kasıtlı, uydurma ki biliyorsunuz evrakta sahtecilikten başladılar. Sonra işte diploması yok dediler. Ardından başka başka hususlar, farklı gerekçelerle uydurma işler. O kadar enteresan ki 35 sene önce 19 yaşında birinin bir üniversiteden başka bir üniversiteye geçişi ki tek başına bir kişinin değil, o günün yönetmeliği, genelgesi üzerinden binlerce insanın geçiş yaptığı bir dönemde bir kişinin diploması üzerinden siyasi menfaat elde etme çabası. Şimdi bu çaba bana ifade ver, gel buraya işte hem de ne derler, ÇED soruşturmalarını yapan mahkemenin örgütlü suç alanına davet edilmemin utanç verici sürecini yaşıyoruz. Peki bunun muhatabı kimdir? O savcı mıdır? Değil. O gazeteciler midir? Değil. Bu da bugünün iktidarının işte o az önce söylediğimiz demokrasiyi ve hukukun üstünlüğünü kirleten, lekeleyen tutum ve tavırlarının bir başka parçasıdır. Açıkçası şükürler olsun ki eğitim yaşamımızda, çocukluğumuzda, lise yaşamımızda, iş yaşamımızda başta hep söylerim anneme, babama, aileme, sonra bu milletimize ve her ortamımıza, siyaset için de öyle söylüyorum. Tabii ki en başta inançlı insanlarız, Yaradan'a sığınarak yani inancımıza mahcup olmamak, aileye mahcup olmamak gibi bir süreçle yorulmuş hayatımız var. Üniversiteden de çok arkadaşlarım var. Ben üniversitedeki arkadaşlarımı çağırsam miting yaparım. Yani ama adamın birisi tavla oynayacak adam bulamaz. Yani tavlada biliyor mu bilmem. Çünkü üniversite okuyanlar öyle ya da böyle ucundan da olsa tavla bilir. Bu kadar söyleyeceğim. Allah akıl versin bu süreci yöneten ya da bu süreci taşıyan herkese.
Efendim bir yandan kurultay soruşturması sürüyor. Bugün Lütfü Savaş da ifade verdi Ankara Adliyesi'nde. Peşinden hem sizin hem de Genel Başkanınız Özgür Özel hakkında bir suç duyurusunda bulundu. Haberiniz var mı ve neler söylemek istersiniz?
Makul seviyede hukukumuza, aile münasebeti kurduğumuz insanların bugünkü tutum ve tavırlarına dönemsel, ruhsal anlamda sorgulanması gereken bir saha olarak bakıyorum. Aile ve o kurduğumuz ve içinde eşlerimiz, insanların olduğu bir diyalog ve ilişki zemininden ötürü ne kendisini ne açtığı davayı muhatap kabul etmediğim gibi onunla ilgili hiçbir soruya da cevap vermeyeceğim.
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet.
Sayın Başkan, hem Sayın Yavaş hem Sayın İmamoğlu ikinize de soru sormak istiyorum. Bu ön seçim tartışmasıyla birlikte bir tartışma oldu. Aranızda, aralarınızda fikir ayrılığı olduğu belirtildi. İşte o görüşmeden sonra ilk defa bir araya geliyorsunuz. Sayın Yavaş, siz zaten İmamoğlu'yla görüştüğünüzü söylemiştiniz.
Görüşüyoruz, evet.
Bir bölünmüşlük içerisinde olmayacağız demiştiniz.
Olmayacağız.
İşte o görüşmeden sonra ilk defa bir araya geliyorsunuz. Bu tartışmalar için neler söylersiniz? Sizinle başlayalım.
İlk defa bir araya geliyoruz ama görüşmemize engel değil. İlle yan yana gelmemiz gerekmiyor. Ön seçim yapılacak. Biz de kendisine başarılar diliyoruz ama ben katılmayacağımı söylemiştim. Bundan sonraki süreci hep beraber götüreceğiz. Ama daha önce de söylediğim gibi asla ve asla partide bölünmüşlük, ayrılık veya bu tür fitnelere hiçbir zaman meydan vermeyeceğiz. İnşallah güzel günler hepimizi bekliyor. Bakalım ne olacak.
Evet.
Bir araya gelme olasılığınız var mı? Çünkü üçlü bir şekilde bu görüşmelerin devam edeceği söylendi.
<laughs> Evet.
Onu da eklemiş olayım, kusura bakmayın.
FaceTime'dan görüşebiliriz. <laughs>
Başkanım bir aradayız zaten. Yani biz bir arada oluruz. Yani şöyle söyleyeyim. Defalarca Ankara'ya geldiğimde de zaten başkanımızı ziyaret ettim. O da İstanbul'da geldiğinde arıyor, görüşüyoruz. Bizim bu kadar aslında demokrat bir ortamda siyaset yaptığımızın bir göstergesi. Yani fikir ayrılığı olması kadar doğal bir şey olamaz. Ama sonuçta bir partinin mensuplarıyız ve o partinin aldığı kararlar sürece dair yol haritamızı çizer. Bundan sonra da işbirliği ve yol birliği içerisinde Allah'ın izniyle hani bizim memlekete dair bir davamız var. Hep beraber o dava üzerine yoğunlaşıyoruz. Bu memleketin iyi olması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Hiç kimsenin, başta Mansur Başkanımızın, bütün fertlerimizin, partide genel başkanımızın, hiç kimsenin bir bireysel menfaat üzerine değil, bireysel makam mevki üzerine değil, millet menfaati ve ülkemizin geleceği üzerinden adımlar atıyoruz. Bu bağlamda bir ön seçim süreci başladı. Önemsiyoruz bunu. İnşallah güzel bir süreç yaşarız. Sonrasında da her adımı, her süreci, her düşünceyi, her ne diyelim faaliyeti de birlikte konuşarak, birlikte yürüterek takip ediyor ve yürüteceğiz. Allah yolumuzu açık etsin. Memleketimizin geleceği güzel olsun. Milletimizin geleceği güzel olsun. Ve özellikle de çocuklarımızın ve gençlerimizin umutları yüksek olsun. Baktığımız tek şey budur. Ben tekrar Mansur Başkanımıza da bugün bizimle beraber burada Genel Başkan Vekili de eşlik ettiler. Her bir arada oldukları için de teşekkür ediyorum. Çok güzel bir Ankara günü, biraz soğuk da olsa duygular çok sıcak. Açıkçası ben terlemeye başladım yani. Her şey çok güzel olacak.
Aranıza girmiş olmadım değil mi efendim?
Yok, keyifle. <laughs> Estağfurullah, estağfurullah. Çok keyif duyduk, onur duyduk.
Bir araya gelmek için vesile oldu.
Teşekkür ederiz. <laughs> Evet, sağ olun.
Çok